Değerli dostlar, Kürt Mitolojisi kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bu kanaldaki amacımız kendi kültürümüzü, kendi tarihimizi, kendi mitolojimizi biraz daha gün yüzüne çıkarmak, biraz daha ön plana çıkarmak, kültürümüzü yaygınlaştırmak, unutulan şeyleri ön plana çıkarmak ve popülerleştirmektir amacımız. Kültürümüzü biraz daha tanıtmak istiyoruz açıkçası. Arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu mitoloji nedir? Değerli dostlarım, mitoloji doğaüstü olayları, insan düşüncesinin çözümleyemediği ve kendi mantığına göre yorumlar getirir. Mitoloji doğadaki her şeyi, tüm güçleri birer tanrı olarak algılar. Tanrılar kendi aralarında ya da insanlarla olan ilişkilerindeki öyküleri anlatır. Dünyanın yaratılışını, tanrıların ve insanların nasıl ortaya çıktıklarını açıklayan efsanelere mitoloji diyoruz. İnsanlık başlangıçtan beri doğa olaylarıyla yakından ilgilenmiştir. Varlık sürdürmenin ön koşulu da budur. Yeryüzüyle gökyüzü arasındaki boşluğa bakan, çevresindeki dağları, tepeleri, ormanları izleyen, doğadaki yağmur, zelzele, yangın, sel baskınları, yabani hayvanların saldırıları karşısında insan acaba, neden, niçin, nasıl sorularına bir yanıt arayıp durmuştur. Özellikle ölüm olayları insanoğlunu derin derin düşündürmüştür. Bu sorular insanı Tanrı fikrine götürdü. Tanrı düşüncesinin doğuşu bir başka deyişle insanoğlunun toprakla ilişkisinin ürünüdür. İnsan kendini bildiği günden beri toprağın önemini, bütün yaşamının ona bağlı olduğunu kavramış ve ona göre hareket etmiştir. Toprağın dostluğunu, yardımını arayıp durmuştur. Toprak ona yiyecek sağlamakta, mesken yapma, birlikte yaşama olanakları sunmaktadır. İnsanoğlunun toprakla ilişkisi tarımın başlamasına neden oldu. Tarihte ilk tarım olayı Yukarı Mezopotamya'da başladı. Toprakla ilişkisinin sonucu insan gökyüzünü de merak etti. Ona yağmurları taşıyan bulutların, zaman zaman patlayıp çatlayan yıldırımların, şimşeklerin, gündüzünü aydınlatan güneşle gecelerini parlatan ayın durumları ilginç geldi. Yerin sarsılması, lavların fışkırması, tufanlar insanoğluna yaşadığı gezegende yalnız olmadığını söylüyordu. Doğaüstü güçler böylece antik çağda inançların ortaya çıkmasını hızlandırdı. Doğa olaylarına olağanüstü güç gözüyle bakıldı.
Doğaüstü her güce tanrılık, tanrıçalık sıfatı layık görüldü. Güneş tanrısı, ay tanrısı, su tanrısı, bereket ve bolluk tanrısı, savaş tanrısı gibi tanrı ve tanrıçalar sıralanıp gittiler. Bu yüzden çok tanrılı dinlere doğa dinleri de denebilir. Çünkü bütün inançlar <clears throat> doğa varlıklarına bağlanmıştır. Güneş, ay, yıldızlar tanrı oldukları için onları kutsamak, onlara kurban ve adak sunmak gerekiyordu. Tanrı ve tanrıçalar için mabetler yapılmalıydı. Onlara özel törenler düzenlenmeliydi. Doğada görülen her şeyi, tüm varlıkları birer tanrı olarak nitelendiren insan, insanların nereden geldiklerini düşünmeye başladı. Bunu evrenin nasıl oluştuğunu çözmek arzusu izledi. İnsanın nasıl yaratıldığı sorunu ile insan ve dünyanın geleceği üzerine varsayımlar yapmak da vardı bu çabaların içinde. Böylece mitolojinin ana gövdesini oluşturan efsaneler çıktı ortaya. Efsanelere bilim dilinde mitos denir. Efsaneler tanrıların, evrenin, insanın yaratılışlarını anlatmakla kalmaz, günahları, ölüm ve ölümsüzlüğü, cinsel hayatın kurallarını, cennet ve cehenneme ait görüşleri, Adem'in cennetten kovuluşunu, tanrıların olağanüstülüklerini, kutsallıklarını, kahramanlıklarını açıklar. Efsaneler açıklayıcı niteliktedir. Sorunları çözümleyicidir. Efsaneyi masaldan ayıran nitelik onun bir inanış konusu olmasıdır. Efsaneler tanrı ve tanrıçaların ya da kahramanların başlarından geçtikleri için tümüyle kutsaldır. İnanıldığı sürece üstünde tartışma yapılamaz. Efsanelerde değişik bir yaşamın özlemleri yansıtılır. Belki de kişisel olarak ulaşılamayacak, elde edilemeyecek bir aşamanın varlığı değişik yaşamlar anlatılarak doldurulmaktadır. Bu değişik yaşam sihirleyici ve etkileyicidir. Tanrıların, kahramanların kendilerine özgü ortamlarında ve kendi aralarında bilim öncesi bilimin temelleri atılmaktadır. Değerli dostlar, mitoloji nedir? Konumuz bu kadar. Arkadaşlar, Kürt mitolojisiyle ilgili size bir kaynak önereyim. Cemşit Bender'in Kürt Mitolojisi adlı kitabı Berfin Yayınlarında mevcut. Bunu alıp Kürt mitolojisiyle alakalı daha detaylı bilgi sahibi olmak istiyorsanız kaynak önerimiz budur. Arkadaşlar, emeğimiz tamamen halkımız içindir ve kültürümüzü yaymak amacındayız. Herkese saygı ve sevgiler.